Normal şartlarda telefon, bilgisayar ve elektronik eşya benim tercih ettiğim görüşe göre caiz değildir. Mesela örnek verecek olursak özellikle bunun ticaretini yapmak caiz değildir. Ama tek tük bir tane bilgisayarın var, onu satıyorsun. Bu başka bir durum, doğru mu? Ama sürekli bunu yapıyorsan bu riskli, sıkıntılı bir durum. Örnek vereyim. Biz Darul Küfür'de yaşıyoruz. Yani İslam inancına, İslam itikadına bağlı olmayan çokça kalabalık bir toplumun içinde yaşıyoruz. Bu toplumun birçoğu bu eşyaları kötü amaçlı kullanıyor. Örnek vereyim, bir telefonu müzik, kötü filmler ve benzeri şeyler için kullanıyor. Çoğunluğu böyle. Partidir, şudur, budur. Senin itikad olarak kabul etmediğin birçok şeyi izliyorlar, dinliyorlar. Sen de buna ne oluyorsun? Vesile oluyorsun. Bu baptan caiz değildir. Şunu demiştim. Demiştim ki asıl itibariyle bir eşya helaldir. Mesela şu televizyon helaldir ama kullanımından dolayı haram olabiliyor. Tablet helaldir, kullanımdan dolayı haram olabiliyor. Bir kadının dış elbisesi asıl itibariyle helaldir ama dışarıda giydiği takdirde bu ne olur? Haramlaşıyor. Örnek vereyim bak, en bariz mesele mini etek. Normalde mini etek asıl itibariyle helal midir? Evet, helaldir. Ama nerede giyerse helaldir? Kadın evinde giyerse helaldir. Dışarıda giyerse haram olur. Onun için içinde bulunduğumuz toplum şirk toplumu olduğu için hepsi dışarıda yapıyor bu işi. Hepsi kötü amaçlı yapıyor. Neredeyse %80, %90 böyle yapıyor. %80, %90 çoğu insan bunu bu sebepten dolayı yapıyorsa o zaman burada bir sıkıntı var. Demek ki bu satış problemli bir satış. Yani asıl itibariyle eşya helal ama haram yolla kullanılıyor. Allah Azze ve Celle de diyor ki kötülükte yardımlaşmayın. Hayırda, iyilikte yardımlaşın. Bu ne olmuş oluyor? Kötülükte yardımlaşma babından olmuş olabiliyor. Bir soru gelse şöyle desek ki peki hocam bunu örnek vereyim, biliyorum adam kötü amaçlı kullanmayacak. Satabilir miyim? Satabilirsin. Veya Darul İslam'da olsam, Müslümanların çokça yaşadığı bir bölge olsa onlara satsam caizdir. Bunda bir problem yok. Çünkü asıl itibariyle haram olan şeyler bellidir. Dünyanın neresine gidersen git bu haramdır, değişmez. İçki, domuz eti veya müşriklerin kestiği hayvan. Bunlar nereye gidersen git bunlar haramdır. Ama bazı şeyler vardır ki sonradan kullanıma göre haramlaşabiliyor. Bu bahsettiğim mesele de bununla ilişkili bir durumdur. Her birimizin işi de böyledir. Kimi harama yakındır, kimi helale yakındır. Hep böyle gidip geliyor. Bu da neyle belirleniyor? Zannı galibe göre, galibu zanna göre belirleniyor. Yani zannen diyorsun ki burası harama yakın, zannen diyorsun ki helale yakın. Çünkü sen satış yapıyorsun. Müşrikler hep bunu kötü amaçlı kullandıkları için bunu alimler böyle değerlendirmişlerdir. En doğrusunu Allah bilir yine.